Arkadaşlar Gaziemir'deyiz. Cumhurbaşkanlığı anketi seçimi için sokaklardayız. Merhabalar efendim. Yorum yoktur efendim. Merhabalar efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Ay, ben konuşmak istemiyorum.
Peki bir tane kararsız çıktı.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Evet, bir tane kuaför salonundayız. Merhabalar herkese efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Bu bir ankettir.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yorum yok arkadaşlar. Kararsız geldi bir tane. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ben de kalsın abi.
Kararsız. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Sayın abi?
Kararsız bizim de.
Bir kararsız daha. Siz de efendim.
Kararsız.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Hiç kimse. Hiçbirini yapmayacağım.
Bir kararsız daha çıktı efendim. Neden vermiyorsunuz? Sebebi nedir sayın abi?
Hiçbiri durumunu düzelteceğini düşünmüyorum. Hangisi gelirse gelsin değişen hiçbir şey olacağını düşünmüyorum ben.
Çok teşekkür ederim efendim.
Gitmesi hayırlısı olur. O
Peki teşekkür ederim efendim. Herkes seçim bekliyor.
Burada değiliz. Belçika'da.
Kendim.
Abi kendi dedi. Siz hanımefendi? Yorumsuz.
Vallahi aday yok.
Aday yok abimden. Bir kararsız daha geldi. Siz de?
Aynen. Yorum yok.
Yorum sizden efendim.
Kararsız olan bizde ya.
Karar inanamıyorum. Sizin adayınız kimdir efendim? Bu bir anket.
Bak şimdi ben sana bir şey derdimi söyleyeyim. 6 ay bana 6 ay önce bugüne gün verdiler, ameliyat günü. Sigortalıyım, emekliyim. 6 ay sonra doktor istifa etmiş, hastaneden ayrılmış diye benim ameliyatlarım iptal oluyor. Tekrar sıfırdan başlayacağım ben. Başka bir doktora gün alacağım. Hangini seçsem bana faydalı olacak.
O kararsız ait. Biz anket yapıyoruz efendim.
<laughs> Ben şu an kararsızım.
Bir kararsız daha.
Kılıçdaroğlu.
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 Teşekkür ederiz efendim ankete katıldığınız için. Çok teşekkür ederim. Merhabalar efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Bey'dir. Siz
AK Parti.
Recep Tayyip Erdoğan.
Bakalım yurttaşlarımıza soruyorum. İki tane daha kararsız arkadaşlar.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur efendim. Sizin efendim.
Kulaklarım şeydir.
Peki efendim teşekkür. Özür dilerim. Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu'dur. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Kararsız. Kararsız mısınız siz de? Gaziemir neden kararsız efendim?
Kararın sonra gerek yok söylemeye.
İnsan düşüncesini söylemeli, korkmamalı. Özür dilerim. Teşekkür ederim çocuklar. Sizin oy hakkınız olmadığı için size soramıyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Tayyip Erdoğan. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız yorum yok. Teşekkür ederim.
Yorum yok.
Yorum yok. Gaziemir yorumsuz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kemal Kılıçdaroğlu. Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan teşekkür ederiz.
Tek adam var abi.
Kimdir efendim?
Adam şu anda Türkiye'nin geleceğine aydınlık günler getirecek Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Bey'e bir oy daha. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kılıçdaroğlu abi.
Kılıçdaroğlu.
Vallahi benim kimdir? Selahattin Demirtaş.
Selahattin, özür dilerim. Selahattin Demirtaş şu anda dört tane aday var. Onun dışında.
Şu anda yok kimse.
Teşekkür ederim. Onun dışında arkadaşlar yok.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Bey'dir.
Reis Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kalsın, teşekkür.
Belirlemedik daha.
Hiçbiri.
Ankete katılanlara çok teşekkür ederiz öncelikle.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin efendim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Muharrem İnce.
Muharrem Bey'dir. Sizin efendim?
Abi şu anda bir şeyim yok.
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederiz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. İki tane de anketimize Kılıçdaroğlu geldi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederiz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Bey'dir. Sizin efendim?
Düşünmedim daha.
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı adayın kim? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim? Yorum yok. Müsait değil de ben teşekkür ederim.
Karar veremedim henüz.
Bir kararsız daha sizin.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu teşekkür ederim.
Daha karar veremedim.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin efendim?
Kılıçdaroğlu.
Fikrim yok.
Şu an bir kararsız daha.
Abicim hepsini seviyorum. Hangisini söylüyorsun? Hangisini?
Kararsız anket yapıyoruz.
O işte olan bir şeydir.
Bir kararsız daha, bir kararsız daha.
Cumhurbaşkanı adayım yani ben hiçbirisini desteklemiyorum aslında. Yani benim için en ideal Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş'tı. Ama onun dışında yani şu an verecek olsam Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm. Sadece iktidar değişsin diye yani birazcık otorite sarsılsın.
Peki sizin?
Benim için de en ideal Cumhurbaşkanı adayım Mansur Yavaş'tı. Şu an gönlüm biraz daha Muharrem İnce'den yana. Ama onun da olabileceğini düşünmediğim için ben de Kılıçdaroğlu diye düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Sizin efendim?
Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Bey. Sizin efendim?
Tayyip. Tayyip Erdoğan.
Tayyip Bey yorum yok. Sizden hanımefendi? Yorum yok. Arkadaşlar Gaziemir biraz korkuyor. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Tabii ki.
Tayyip Erdoğan.
Çok aslında düşünmüyorum. Çünkü elini kime sürsem pek şey değil yani.
Kararsız değil.
Kararsız.
Kararsız bir tanesi. Oy hakkınız yok galiba.
Cumhurbaşkanı. Tabii ki Kemal.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Bey'dir. Cumhurbaşkanı adayınız.
Kararım yok.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu geldi. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Muharrem Bey. Sizin efendim?
Benim yok.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Sizin efendim?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. İki tane Tayyip Erdoğan geldi arkadaşlar.
Tayyip Erdoğan.
Ben kendim aday olacağım abi.
Bir tane kendine çıktı.
Ben de kendim aday olacağım abi.
İki tane kendine aday.
Sonuna kadar reisi cumhur.
Tayyip Bey'dir. Cumhurbaşkanı adayınız efendim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan'a çıktı efendim.
Yok aday.
Adayı yok.
Tayyip devam.
Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Bey'dir. Siz ne efendim?
Aynen aynen.
Recep Bey'dir. Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Muharrem İnce.
Önemli değil ya.
Önemli değil abi için. Ülkenin dönemi yok. Abi için fark etmiyor. Yaşar gideriz diyor abi. Yaşasın abi böyle. Katılmayın anketlere de.
Ben söylemiştim kararımı.
Harika. Siz efendim. Ankettir bu efendim.
Ben söylemiştim. Söyleyebilirsin.
Cumhurbaşkanı adayı.
Adayınız kim? Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Kararsız.
Kararsız.
Bir kararsız daha çıktı efendim.
Erdoğan.
Erdoğan çıktı. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Erdoğan.
Erdoğan'dır efendim. Evet, Güneş Akkaya TV YouTube.
İlgilenmiyoruz.
İlgilenmiyor arkadaş. Sorun yok onun için. Böyle olsun vatan. Ne diyeyim yani ben buna? <laughs> Ne yapayım? Biraz onlara tebessüm ediyorum arkadaşlar.
Oy kullanamıyorum ben.
Oy kullanmıyor. Siz efendim?
Muharrem İnce'yi düşünüyoruz.
Muharrem İnce. Sizin efendim?
Kararsız çıktı. Bir Muharrem İnce, bir kararsız. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Çok seçimsiz kaldık maalesef.
Kararsız diyelim.
Seçimsiz diyelim.
Seçimsiz kaldık arkadaşlar. Bunu ilk defa duyuyorum.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim.
Evet.
Kılıçdaroğlu. Siz ne efendim?
Değil öteki.
Kararsızsınız. Doğru mu efendim? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu kim olur?
Kılıçdaroğlu.
Vallahi daha düşünüyoruz, daha karar verdik biz.
Bir kararsız da arkadaşlar.
Aynen.
Sandığı bekliyor Gaziemir.
Muharrem İnce.
Muharrem Bey.
Muharrem İnce.
İki tane Muharrem İnce geldi efendim. Teşekkür ederim katılımınız için.
Selo Başkan.
O şu anda
Milletvekili adayımız Selo Başkan abi.
Evet, Cumhurbaşkanı biz adayı anketi yapıyoruz efendim.
CHP.
Kılıçdaroğlu geldi efendim.
Evet, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu iki tane geldi. Teşekkür ederim katılımınız için.
Düşüncem yok.
Kararsızdır. Sizin efendim?
Benim de düşüncem.
İki tane kararsız çıktı.
Valla daha düşünmedim ama.
Tabii ki. Arkadaşlar Gaziemir'de büyük bir kararsızlık var. Gençler merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Muharrem İnce.
Muharrem Bey geldi.
Ben söylemeyi tercih etmiyorum.
Kemal Bey.
Kararsız çıktı. Sizin efendim?
Recep Tayyip Erdoğan.
İki tane daha kararsız.
Söylemem gerekiyor mu?
Anket yapıyoruz kararsız.
CHP tabii ki.
Adayımız Kılıçdaroğlu.
Kimdir efendim? Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Üç tane Kılıçdaroğlu efendim. Merhabalar. Evet. Adayın kim?
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ederim hanımefendi.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Yaz 3 tane daha yaz abi.
Aa, şöyle.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Tabii de Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu geldi efendim.
Vallahi
Recep Bey bir tane.
bakacağız. Daha bak araştırıyorum ben.
Bir tane kararsız, bir tane Recep Erdoğan efendim.
Muharrem İnce.
Selahattin Demirtaş abi sonuna kadar.
O şu anda olmadığı için dört adaydan birisiniz.
Yine Selahattin Demirtaş.
Peki.
Abi Selahattin Demirtaş çıkacak abi. Selahattin Demirtaş çıkacak abi.
Abi bize dansöz değil lider lazım. O da Selahattin Demirtaş.
Peki.
Reis.
Reis.
Tayyip Erdoğan. Kemal Kılıçdaroğlu.
Yorum yok. Sizin efendim?
Aday benim ya. Muharrem İnce.
Muharrem İnce efendim. Gaziemir'deyiz arkadaşlar. Söylemiştiniz ilçelere inin diye.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Bey'dir.
Tayyip Erdoğan.
Boş ver.
Adayı bu.
Tayyip Baba.
Oy kullanmıyoruz biz.
Kararsız diyelim.
Oy kullanmıyoruz.
İkinci kararsız. Ben de kullan. Oy kullanmıyoruz dediniz efendim. Ülke için bu değerli değil mi sizin için?
Değerli bir şey kalmadı ki.
Ya
Ülke için değerli ama ne yapalım?
Ama oy ne olursa olsun insan değerlendirmeli. Bu bizim en demokrasi hakkımız ve biz hakkımızı vatandaş olarak sandıkta ancak alabiliriz.
Olsun ben hiçbir zaman parti peşinde de koşmuyorum. Sadece bir koştuğum şey işçi, emekçi insanım. Başka bir şey düşünmüyorum.
Teşekkür ederim hepinize efendim. Sağ olun oy kullanmadığınız için.
Kılıçdaroğlu.
Vallahi o bizim gönlümüzde. Aynen.
İki ablanın da gönlünde iki tane kararsız çıktı diyelim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Bey'dir. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Sizin adayınız kimdir?
Sağ ol abi.
Yorum yok. Sizde.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Bey'dir.
İçimizde de kalsın.
Sizde kalın. Sağ olun. Teşekkür ederim ankete katılımınız için. Sağ olun.
Daha karar vermedim.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Efendim söyleyebilirsiniz. Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederiz. Bir tane daha. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Muharrem İnce. Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Selahattin Başkan'a ben oy vermeyi düşünüyorum eğer abla izin verirse çıkarsa.
Ya şöyle yapalım.
Yok.
Cumhurbaşkanlığı dört tane adaydan birisini efendim söylemeniz gerekiyor.
O zaman Muharrem İnce diyerek yoluma devam etmek istiyorum.
Muharrem Bey geldi.
Ben de Muharrem İnce diyorum abi.
Muharrem Bey geldi.
Muharrem İnce diyorum ben de.
Muharrem İnce geldi.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederiz katılımınız için. Cumhurbaşkanı adayın kimdir genç arkadaş?
Şu an söylemek istemiyoruz.
Kararsız diyelim mi efendim?
Kararsız değiliz de şu an içimizde olan bir şey.
Saygı
Size söylemek istemiyoruz.
Siz efendim ankettir bu efendim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Bey'dir. Çok teşekkür ederim her ikiniz de. Hoşçakalın efendim.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'dır. Teşekkür ederiz. Bu bir ankettir. Genç arkadaşlar Cumhurbaşkanı
Hani hemen çektin yani, niye çektin yani Tayyip Erdoğan deyince neden hani böyle bir şey oldunuz böyle? Yanlı mısınız?
Abi.
Yanlı bir şey mi bu?
Değil canım abim. Bunu herhangi bir şekilde CHP'den de söyleseler biz anket yaptığımız için.
Ha. O zaman
röportaj yapmıyoruz.
Ben memurum, cevap vermeyeyim.
Peki efendim. Teşekkür ederiz.
Allah bilir.
Oy kullanma hakkınız var mıdır efendim? Yok efendim. Teşekkür ederiz. Gaziemir halkına soruyoruz.
Yok.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederiz. Gençler oy hakkınız var mıdır? Yok. Teşekkür ederiz sizlere. Cumhurbaşkanı adaylığı için. Aa burası oldu CHP diyorlar.
Ben partisiz.
Kararsız.
Şu anda yok.
Siz de mi kararsız? İki kararsız çıktı efendim Cumhurbaşkanı adaylığı için. Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kılıçdaroğlu, Başbakan Meral Akşener.
Peki. Teşekkür ederiz katılımınız için. Merhabalar efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Teşekkürler.
Ankettir efendim. Oysuz vatandaş bunlar, oysuz. <laughs> Artık videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda eğer siz bildirirseniz biz bu yorumları değerlendirip hangi ilçelere istiyorsanız biz buralara gideriz efendim. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere efendim. Merhabalar efendim, ben Güneş. Bugün Karşıyaka'dayız efendim. Cumhurbaşkanı adaylığı için anket yapıyoruz. Bakalım anketimize katılım ne kadar olacak efendim, hep beraber soruyoruz. Merhabalar efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Bence Cumhur İttifakı bu sefer.
O soru soruyor buraya.
Tabii ki lütfen. Cumhurbaşkanı adayınız.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin kimdir?
Ben yorum yok diyorum.
Yorum yoktur efendim. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Karşıyaka'dayız bugün. Evet efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim ankete katıldığınız için efendim.
Cumhurbaşkanı adayımın kim olduğu o kadar belli ki ama söyleyemiyorum çünkü devlet memuruyum.
Kim olabilir abi? Bay Kemal.
Kemal Bey.
Kararsız.
Batı İskele'deyiz efendim. Batı İskele'deki müşterilere tek tek teşekkür ediyoruz. Ve Karşıyaka Çarşı'ya gidiyoruz efendim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz ankete katıldığınız için efendim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur efendim sizin.
Muharrem İnce diye düşünüyorum.
Muharrem İnce'dir. Sizin efendim anket.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur efendim.
Ben de Kılıçdaroğlu'na veririm.
Kılıçdaroğlu'dur efendim. Merhabalar, iyi akşamlar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kılıçdaroğlu tabii ki abi. Atatürk Partisi.
Teşekkür ederiz anket için. Teşekkür ederiz.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Sizin kimdir efendim?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Yani ilk turda bitmesi daha mantıklı olduğu için mecburen Bay Kemal.
Teşekkür ederiz.
Tayyip Erdoğan.
Çarşıya giriyoruz ve girdik efendim.
Erdoğan.
İnce.
Muharrem İnce'dir.
Abi ben cevap vermek.
Merhabalar efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Yani benim Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Bey'dir. Sizin efendim?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur. Teşekkür ederiz ankete destek olduğunuz için.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce geldi. Muharrem İnce geldi efendim.
Arkadaki arkadaş.
Merhabalar arkadaki.
RT.
Tayyip Recep Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'dır efendim. Teşekkür ederim.
Selahattin Demirtaş. Vallahi yok şu an ya.
Altılı Masa.
Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş'tır. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu'dur efendim.
Hiçbirisi.
Cumhurbaşkanı adayı.
Evet efendim.
Ben Sayın Erdoğan yerinde olsam çekilirim. Benim adayım Sayın Kılıçdaroğlu. En idealidir bence bu dönem. Çünkü o zamanı gelince gider. Gitmesini bilir ve ona inanıyorum.
Yani adayınız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Sizin efendim kimdir?
Benim de adayım Sayın Kılıçdaroğlu'dur.
Teşekkür ederim. Adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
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 Kılıçdaroğlu. Adayınız kimdir?
Aday mı veriyoruz abi? Aday mı veriyoruz abi?
Evet.
Ben kafam karıştı, AK Parti'ye basacağım ben ya.
Tabii ki.
Değil mi?
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
AK Parti abla, AK Parti'ye basacağım.
Adayınız kim?
Tabii ki, tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim.
Bilmiyorum, hiç fikrim yok.
Kararsız. Cumhurbaşkanı adayı.
İnce İnce. Erdoğan.
Erdoğan'dır.
Erdoğan.
Erdoğan'dır. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Tayyip.
Tabii ki de Kılıçdaroğlu yani. Her şeyden önce şehit ailem yıkık dökük evlerde yaşarken elin Suriyelisi benim ülkemde TOKİ evlerinde kalıyor. Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Ben sosyal demokratım. Belli olmaz kutuya göre.
Kararsız diyelim. Cumhurbaşkanı adayı.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur.
Muharrem İnce.
Teşekkür ederim.
Benim de Muharrem İnce.
Teşekkür ederim.
Ben söylemiyorum.
Söylemek istemiyor. Kararsız diyelim.
Açıklama yapmak zorunda mıyım?
Değil efendim. Teşekkür ederim.
Hiç kimse vatan için bir şey demiyor, biliyor musunuz mu? Öncelik vatan. Vatan neyse ilk önce bence o. Ben kararsızım.
Kararsız. Cumhurbaşkanı.
Özlenen yaşam mucizelerle değil devrimle olur abi.
Selahattin Demirtaş.
Şu anda bir fikrim yok.
Kararsız çıktı. Kararsız. Cumhurbaşkanı. Kararsız çıktı.
Aynen.
Kararsız. Evet. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur efendim. Teşekkür ederim.
Erdoğan.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Tabii ki de Tayyip.
Tayyip sizin efendim.
Kararsız. Cumhurbaşkanı Muharrem İnce geldi efendim.
Muharrem İnce abi.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız gençler kimdir?
Muharrem İnce bence.
Muharrem Bey'dir. Yorum yok. Kimdir efendim adayınız?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur. Teşekkür ederim.
Erdoğan.
Erdoğan'dır. Adayınız Erdoğan'dır efendim.
Erdoğan, hadi boş verin.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'dur. Anket efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan haricinde herhangi birisidir. AK Parti oy veren kişinin net bir şekilde bu ülkeye kastı vardır. Bu ülkenin gençlerinin geleceğine, çocuklarının geleceğine kastı vardır. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. İnşallah, inşallah gidecek 14 Mayıs'ta bunlar ya. Önümüzü göremiyoruz, önümüzü.
İnşallah göreceğiz.
Önümüzü asgari ücret 8,5, en kötü ev kirası 10-11 bin lira ya. Böyle bir şey var mı? Halen de AK Parti diyor bana ya. Böyle bir şey var mı ya? Yeter. Bak halen de AK Parti diyor ya. Gideceğiz yani hemen Kemal Kılıçdaroğlu'na altılı masaya oy vereceğiz mecburiyetten. Herkes yani yarasına tuz basacak. Kürdü, Alevisi, Sünnisi, Türk'ü hep beraber birleşeceğiz. Bu başımızdaki belayı def edeceğiz yani inşallah. Benim başka söyleyecek bir şeyim yok yani.
Amin.
Başka
Efendim kazanırlar gitmezler filan, artık yemezler. Bir emekli maaşı bir kira bu ülkede. Okuyanlar kaçıyor, okumayanlar burada mağdur kalıyor. Genç kadınlar öldürülüyor. Daha ne bekliyoruz Kılıçdaroğlu? Başka çare yok. Ekonomi bile düzelir. Kılıçdaroğlu hesap uzmanı bir insan.
Allah'a çok şükür Kürdüm. Gururla söylüyorum ama Türk bayrağı altında yaşıyorum. Burada kaldım, burada büyüdüm. Hiçbir arkadaşımdan ayrımım yok, bir şeyim yok bu zamana kadar. Böyle büyüdük. Bunları yaparak bu hale sokmaya çalışıyorlar insanları. Yazık. Ama bu oyuna kimse gelmeyecek. Bu oyun bozulacak inşallah. Yoksa geleceğimiz yok yani.